Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bıldırcın kafesimizi doğallaştıracağız. Doğal ortam yapacağız onlara. Şöyle otlar var arkadaşlar. Bu otları ilk öncelikle kökleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şöyle köklü bir şekilde çekiyoruz ki otlar hemen kurumasın. Biraz da yerde kuruymuş. Evet arkadaşlar, bu, bu gayet köklü çıktı. Şöyle birkaç tane ot çektikten sonra, evet arkadaşlar, bayağı ot çektik. Şöyle köklü. Bunları şimdi kafesimizin yanına götürüyoruz. Evet arkadaşlar, burada taş bulmamız gerekiyor. Şöyle kaçta taş bulalım. Şöyle ceviz ağaçlarımızın dibinden taşları toplayalım. Topladıktan sonra tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, taşlarımızı topladık. Arabayla getirdik. Otlarımızı da getirdik arkadaşlar şöyle. Kafesimiz de burada. Sağ tarafını yapacağım arkadaşlar. Şuraya. Ama bu keratalar durmayacağı için bunlara biraz yem vereyim. Şöyle yem üstü olması gerekiyor. Şöyle arkadaşlar, şu tarafa yapacağım. O şimdi kaçıyor. Evet arkadaşlar, dikme işlemimiz bitti. Şöyle otlarımızı diktik. Şöyle arkadaşlar, bu taşlar. Ağaç var arkadaşlar şöyle. Şöyle dut ağacı diktim arkadaşlar şöyle araya bir tane. Şöyle oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, işlemimiz bitti. Şöyle görünüyor. Bıldırcınlarımız da orada. Şu anda yemiyorlar, oyalansın diye yem atmıştım. Gayet güzel oldu arkadaşlar. Kurumazsa bunları şimdi sulayacağım. Şöyle bir görüntüsü var. Daha hiç girmediler ama girerler mi bilmiyorum. Şu anda merakla bakıyorlar. Umarım alışırlar.
Arkadaşlar şöyle oldu. Biraz uzaklaşayım arkadaşlar, belki girerler. Otların aslında şöyle uzak taraftan çekiyorum. Arkadaşlar daha üstüne bıldırcın yok arkadaşlar. Yumurta siparişi verdim arkadaşlar. Yumurta gelince yukarıya dalacağım. Anaçlarım da burada arkadaşlar. on tane var. Biraz ürkekler ama. Şöyle dört tane yumurtlamışlar. üç tane Ukra- Ukrayna. Gerisi Japon arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayalım.